Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight üçün yepyeni bir videosunda karşınızdayım. Ben de nedense hep etkinliğin bittiği günün bir gün öncesinde video çekiyorum. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Evet, sakallarım nasıl yakıyordur umarım. Ee, otelde maske takıyorum şu şekilde. Maske taktığım için şu yanları kesiyorum şu şekilde. Kalıyor sadece. Yani Cahit sakalı diyeyim. Kurtlar Vadisi izleyenler bilir. Şimdi şu facecam'imizi, şimdi facecam'imizi düzenledik. Hiçlik odası sorunları diyor. Koyu renk etkinliği geri döndü. Saybata çılgın yargıçları durdurması ve değerli ödülleri kazanması yardımcı ol diyor. Kazanmasına yardım et diyor. İyi şanslar dövüşçüler diyor. Göster bana demeden önce daha sonra diyelim bakalım bu etkinlikte neler varmış ama yarınki etkinliği olabildiğince yeni erkenden çekmeye çalışacağım. Bugün günlerden salı, çarşamba yeni bir etkinlik gelecek. Bu salı akşamı zaten e, çarşambadan hangi etkinlik geleceğini de e, Facebook sayfalarında paylaşıyorlar. Onu da söylemiş olayım. E, döner kullanarak bir turda sağlığın dörtte birini yenile demiş. Biz sanki oynamışız gibi diyeceğim de pardon, o oynamamışız. Alttaki sıfır. E, bir an dörtte bir deyince zaten birde dört, dörtte bir demek daha mantıklı. Şimdi maratonda facecam'e takılma. Yargı maratonda gördüğünüz gibi biliyorsunuzdur zaten ama ben sadece formaliteden her zaman olduğu gibi standart göstereyim. Ben bu etkinlikleri bir türlü kasmıyorum ama her hafta geliyor geliyor. Yani Shadow Fight şey yapıyor. Bir de geçen şu seti kullanamadığım için çok tepki gösteren olmuştu. Olabildiğince sizin dediklerinizi takmaya çalıştım. Umarım eksik olan bir şey yoktur. Ama bunlar güçlendirmemi söyleyen, söyleyenler oldu ama bazılarını yükseltilmiş değil yani. Burada gördüğünüz gibi nakil var. Başka? Yani bunlar olabildiğince bulduklarımı taktım yani. Bazı yazdığınız yorumlardaki çoğu şey yoktu yani. Yeniden doldurma diyor. Bu seti tekrardan bir kullanmayı deneyeceğim. Bakalım başarabilecek miyim? Bu etkinlikte şöyle bir gelelim. Bir dakika, sete girmişiz. Şunların yerlerini bir değiştirdiler. Hala alışamadım gitti. Kardeş, yıllardır kullandığımız yeri niye değiştiriyorsun ki? Oo, yetmiş liraya. Link seti varmış. Bir gün üç saat. Link setini ben hiç almamıştım. Ee, bu seti de gelmişken yetmiş lira da ona mı yapıştırsak, ne yapsak? Şimdi bu videoyu yayınlayana kadar e, o gitmezse yorumlarınıza göre değerlendireceğim. Seti al, al, al ya da alma derseniz ona göre değerlendireceğim. Ee, şimdi başka bir şey yok galiba buralarda. Direkt dövüşe doğru gidelim. Koyu renk maratonuna etkinliğine girelim. Ee, yardım ihtiyacım var biliyorum Saybata. Yavaştan bunları geçeceğim. Çünkü okumaya gece, geçersem vakit kaybı olacak. Çünkü etkinliğin zaten son günündeyiz. Yine etkinlik geldiğince okumaya çalışırım. Tabii o montajda bir de ben uğraşacağım kesmek için, tabii bir de o var. Şimdi normalden başlayalım. Hadi bakalım. E, dövüş. Ben de başlayacak diye bekliyorum ha. Dövüşe tuşuna basmamışız. Oyun sesini iyidir umarım bu şekilde. Evet, yargıçların yargıç... Bir dakika, yargıç setinde değilim.
Hadi be. Biliyorum parladığında saldır. Ben yuvarlamak istemedim hacı. Alta basıyorum. Yuvarlanma. Parladığında saldırmayı ben de biliyorum. Ama tabii denk. Orada ben yuvarlamak kullanmak istememiştim. Kazara eğileceğim derken yuvarlanıverdim. Ha, atılım vardı. Atılım yaparken atılım, o bir dakika, hayatta kalma tarzı zaten. Evet. Gölge oda formuna daha uzun sürer. Her roundun başında ek gölge enerjisi. Hmm, gölge uzun sürer. Uzun sürsün hadi. Hayatta kalma tarzıymış. Bir dakika, yanlış oldu. Nasıl ya? Gölge özelliğimiz de doluyor ha saldırılara göre. Ek gölge özelliğini alsak mıydı ne? Her roundun başlangıcında. Bayağı bir sıkıntılı bir durumdayız şu anda. Ee, dikkatli adım diyor. Onu niye etkilemedi hacı? Arkasında dikkatli adım şeyi çıkıyor. Ha, bir sefer etkiledi. Güzel. Az canımız kaldı ve hapı yuttuk yani cidden. Buraya kadar iyi geldik diyebiliriz açıkçası ama hayatta kalma olayını beklemiyordum. Ee, bu gölge formunda uzun sürer. Kırılgan kafa. Hacı, ne yapayım ben gölge formunda uzun sürer? Keşke demin alsaydım yani round'un başında doldurma özelliğini. Rakibin kafasına daha fazla hasar verirsin, alayım bari. Şimdi hiç canımız yok. Niye? Ya zehirleme bizi öldürdü ya. Bir daha deneyeceğim hacı. Bir daha deneyeceğim. Ee, zehirleme bizi mahvetti. Sonrasında öldük. Şimdik. Devam. Saybata. Saybata bir geç. Ee, bir daha dövüş. Gir. Gir. Hadi bakalım. Bu sefer başarabilecek miyiz? Bu setle başarmak biraz zor gibi ama. Hadi be, basmıştım ama. Bu olmadı. Ağzını kırdım. Bir gariplik var. Atılım yapınca saldırmayı yapamıyordum demin.
İkisini aynı anda mı basmak gerekiyor? Tam anlayamadım ama aynı anda derken yani basamadım bir türlü. Bir kere yaptım ama atılım yaparken basılı mı tutmak gerekiyordu? Her roundun başında sağlığın canı kısmen iyileşir. Göl uzun süreli geç. Sağlık alalım. Şimdi ne oldu? Bu sefer hep tuttun yani. Geçen var ya tutturamıyorduk. Güzel. iki round hallettik. Bakalım sıradaki roundda neler olacak. Yetenekli dövüşçü Hydra. Bir dakika, atılımı niye basamadım? Ağzını kıracağım. Şöyle boş yere can gitmesine sinir oluyorum. Ağzını bacağına çalışmıştım. Güzel ıskaladı. Güzel. Ama canım mahvetti ya. Cidden canım bayağı mahvetti. Ee, bakalım ne kadar dolduracak. Bir de şey, hasar verdikçe can doldurma olsa güzel oldu. Her roundun başlangıcında canın kısmen iyileşir. Gölge formunda daha uzun sürer. Şimdi gölge formundan değil sargılara devam. Şimdi sargılar dolarken nasıl ya? Oyun senin hatanı öp. Yani baga maga gidiyorduk hazır ya. Adam vurmuştu mu? Yani nasıl oldu anlamadım ama ıskaladı yani gölge özelliğini. Şimdi bu roundda yapamıyorum hacı. Atılım yaparken hadi ben gölge özelliğini kullanamıyorum. Ya gölge özelliği demişim. Saldırı yapamıyorum. Ağzını kırayım. Yapma be. Ya ağzını kırayım ya. Yine kaybettik. Devam. Devam. Şimdi yanlış yere girdim. Geri çık. Bu sette biz başaramayacağız. Anlaşılan. Seti değiştiriyorum. Şimdi neredesin? Link setini bakacağız sonra da. Şunu bir kuşa.
Şimdi gel bakalım. Koyu renk. O setin e, tüm özelliklerini geliştirmiş olsam belki biraz daha şey olabilir ama hayatta kalma tarzı zaten bu etkinliği oynamamam iyi olmuş yani. Sinir bozucu bir etkinlikmiş. Hadi bakalım. Zümrüt arabulucu. Şimdi sen hapı yuttun. Benim zaten silahımın güç şeyi çok yüksek. Yani eğilemedim ya. Biraz bekleseydim perfect olabilirdi. Ha, doldu zaten. Mükemmel alıyoruz. Bunun e, darbesi, silah darbesi full zaten. Rakibi döner e, hasar verdiğinde salın kısmını işledi. Zaten onu demin niye vermedin hacı? Hiç demin vermesi lazımdı bunu. Demin vermedi. Bunu zaten hasar zaten vermesek de versek de sette e, can doldurma özelliği var. Geri kaç. Değil mi? Zaten orada çok heyecan yaptık yani. Elim ayağım karıştı ve kaybettik orada dövüşü yani. Alabilirdik onu orada ama çok panik yaptık. Heyecan ve panik bir araya gelince karıştık kaldık orada. İki mükemmel. Kehribar arabulucu. Savunmada yakaladık. O şeyin de bize denk gelmesi enteresan. Sana denk geliyor. Ağzını kırdım. Mükemmel almak için kaçıyordum adamdan. Bir ok salamadık. Gitti. Kafa. Ya zaten bize önemli değil ki. Setimiz mahvediyor zaten. Hiç gerek yok onlara. Yakut arabulucu. Bakalım yarın nasıl bir etkinlik gelecek. Var, facecam açısında durmak için tableti dik tutuyorum. Biraz boyu da yoruyor oyun oynarken. Rahat olamıyorum. Neredeyse açı neyse. Bakalım bir nereye kadar gideceğiz. Yani bu setle kolay bir şekilde halletmemiz lazım yani. Obsidian. Şimdi bu gölge özelliğimizi şimdiden bir kullanak. Güzel. üç e, etap kaldı. Aradığın e, aldığın hasarın bir kısmı rakibe geçermiş. Gölge formunda uzun süre kalsak da bir halta yaramayacak ama neyse. Hadi be.
Bu ne hacı, hile açmış gibi oldum. Bu set neymiş hacı? <laughs> Mahvettik ortalığı. Hadi bakalım. Son iki round. Hadi be. Zıpladı kaçtı. Güzel. Yakaladık. Seni bir tutarsam ha. Ha bir dakika. Bir şey diyeceğim, bu ne? Bir şey bizim canımızı bitiriyordu. Keşke saldırıya devam etseydik. Saldırdıkça şey oluyordu. Ya hacı oynamıyorum ya. Bu ne ya? Bir şey bizim canımızı bitiriyormuş. Ben onu hiç fark etmedim. Ödül maratonu. Ödül talep et. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelelim. Yeni etkinlik gelince daha fazla oynamaya, yani beğenirsem oynamaya çalışacağım. Ee, şu, şimdi benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.